Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün yine birlikteyiz. Ülkeler, işaret dilinde ülkeler konumuzun son dersini işleyeceğiz bugün. Kanada'dan başlayalım. El şu şekilde. Kanada, Kanada, Kore, Kore. Güney Kore demek için de elimiz güneyi gösterecek şekilde Güney Kore, Güney Kore. Kıbrıs'ın iki tane gösterimi var. Birincisi K harfini yapıp ülke yapıyoruz. K. Ya da kibrit çakıyoruz. Kıbrıs. Kıbrıs. Pakistan yapmak için de elimiz şu şekilde. Pakistan. Pakistan. Ermenistan demek için de el şu şekilde olacak. Yani e, ters makas alır gibi. Ermenistan. Ermenistan. Finlandiya. Finlandiya. İskoçya. İskoçya. Daha önce Afrika demiştik. Z demiştik. Şu şekilde ya da Z demiştik. Güney Afrika için de güneyi gösterip yüzümüzde Z'yi çiziyoruz. Güney Afrika. Ülkeler konumuzu burada noktalıyoruz. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet olun.